Tamamıyla artık pırıl pırıl oldu. Şimdi buraya da böyle bir otopark yapacağız. Buradaki yukarıdaki yoğunluk da burada çözülmüş olacak. Camlar böyle değildi, küçücüktü. Komple indirdik. Burası bizim güvenlik. Polis şeyimizi tamamıyla yeniledik. İçeriği pırıl pırıl hale getirdik. Güneş saati yaptık, birebir çalışıyor. Buranın bütün peyzajı, kapı girişleri, ışıklandırılması, elektrik direklerine kadar yapıldı Sayın Valim. Aslında üç tane kapısı var. Bir tanesi biliyorsunuz karayolları. Malum bir tanesi havalimanı, bir tanesi de otogar. Ama iki şey çok önemli Tokat için. Müthiş bir havalimanımız var. Gerçekten her gelen bu havalimanından ciddi manada etkileniyor. Aynı şekilde otogarımızda da bir yenileme çalışması yapmak istedik. Ve ciddi anlamda Tokat esnafımıza da bu konuda müteşekkirim. Gerçekten onlar da burada bu çalışma esnasında bize gerçekten ciddi manada destek oldular. Kısıtlı bir bütçemiz var ama bu kısıtlı bütçeyle şu anda mevcut otogarımız yeterli. Hiç değilse bunu revize edelim. Ne yapalım? İşte otogarımızın altyapısını güçlendirelim. Ne yapalım? Asfaltını yenileyelim. Altyapısını yenileyelim. Doğalgaz sistemini yenileyelim. Güvenliğini arttıralım. Çocukları, küçük bebekleri olan hanımefendilerin çocuklarının ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri hijyenik bir ortam hazırlamaya çalıştık. Tuvalet çok önemli. Özellikle hijyenik bakımından ve temizlik bakımından çok önemliydi. Mescitlerimiz çok önemliydi. Bunları tekrar revize ettik. Kafe bölümlerimizi revize ettik. Altyapımızı, çatımızı revize ettik. Dışarıda fark etmişsinizdir bilmiyorum ama gezerken göreceksiniz. Artık klima motorları yok, kablo görüntüsü yok. Tek bir merkezde jeneratör sistemi yerleştirdik. Artık bütün tek bir noktadan enerji üretimini sağlamaya çalıştık. Herhangi bir elektrik kesintisi maruz kalmama koşuluyla. Akıllı hale getirdik. O bilet uygulamasıyla beraber artık ekranlarda yaklaşık işte üç dört tane ekranımız var. Oradan yolcularımız oturduğu her anda otobüslerin hangi saatte, hangi perondan kalkacaklarını görme şansları oldu.